Tek, tekrar şu jelli şekerlemeleri alacağım hocam elime.
Yüksek böyle şeyle e, hı. Güzel.
Bunlar için de mesela bir dönem şöyle bir şey dendi. Bunlarda kolajen var. Çünkü hani e, bunları jel haline getiren e, yok yok mu?
Ya tamamen yalan bunlar tabii ki. Kolajen nerede var biliyor musunuz?
Nerede hocam?
Biraz sonra yiyeceğimiz bu sakatatlarda.
Hadi geçelim hocam oraya ya.
Geçelim.
Kokuya biraz yaklaşalım.
Koku. Şöyle.
Oğuzhan Bey'in yanına şöyle gelelim.
Ek, ekrana nasıl vereceğiz bu kokuları?
Oh.
Şöyle
Vallahi
Hemen
mi yapalım?
bilmiyorum ya.
geliyorum ben sizin yanınıza.
<laughs> Keşke öyle bir şey şansımız olsa.
Şöyle. Şimdi burada ünlü bir Fransız gastronomi fuarında yapmıştık bu kokoreci.
Hı hı.
Onu size özel yapıyorum.
Aa, kağıtta mı yaptınız?
Evet normalde bıçak kesmiyor yapardık ama hocama artık
Hı.
<laughs> Ayıp olmasın değil mi?
kıyamadık. Ayıp olmasın. Hocam şöyle buyurun. İstediğiniz zaman da gösterebiliriz. Bunun sizin biraz önce bahsettiğiniz probiyotikler,
Evet.
Şöyle
Evet.
yararlı
Tabii.
gözükmüyor Oğuzhan Bey. Heh, doğru yerdeyiz de heh,
yararlı floralar var ya.
Hı.
Bakın şu su var ya şu su.
biraz kağıdı açalım.
Bu yağ değil. Bu hayvanın et suyu.
Evet.
Buna bandıra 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 yiyeceksiniz ve ağzınızda donmayacak. Neden? Çünkü ben sizin istediğiniz yararlı floralar içeren içine uykuluk katıyorum bu bağırsağın içine ve ne yapıyorum?
Evet.
Eti yakmadan, eti öldürmeden pişiriyoruz buharıyla.
Tabii içi böyle beyaz olur kokoreçin zaten.
Ee,
Dışı
Hı hı.
onu da göstereceğim.
kavrulur. Hı.
Uykuluğunu da direkt göstereceğim ama şu biraz soğusun tattırmak istiyorum ben size şunu.
Hı. Yalnız bu ekmeklerde problem var işte. Bu beyaz ekmekler.
İşte bunu bulmuşlar reji. Rejide yok. Bütün suçu atarım direkt.
Reji, e, reji ne yapsın?
Peki, peki hocam ne olunması lazım yerine?
Bulunmuyor ki. Yani şimdi
Şimdi kokoreçi ekmeksiz nasıl
yani şimdi şöyle bu e,
Bence bir tadın
yani?
ekmeksiz de yenir tabakta e, baharatıyla bilmem nesi çatalla gayet güzel yenir.
hocam siz bunu. Ee, çatal, çatal evet. Ben onu da göstereceğim.
Evet ben öyle yerim yani.
Gayet de güzel yenebilir
Evet
Yer misiniz
hatta şu
tabii.
ekmeksiz hocam?
an şu aralar çok glutensiz e, ekmekle
Ekmeksiz yerim.
Hı hı hı.
istiyorlar.
hı.
Yap.
Gayet de güzel yapılabiliyor. Hocam tadabilirsiniz.
Ver bakalım hadi senin hatırın için.
Hocam yerken sizinle biraz sohbet edelim Oğuzhan Bey. Siz içinize sindire sindire yiyin hocam onu.
Tabii ki. Tabii ki. Ben hatta hocamın söylediği uykuluğu da göstereyim.
Hı hı.
Hmm.
Ağzımızı yakmayalım aman hocam.
Peçeten var mı şurada?
Hemen hocam.
Oh.
Millet
Afiyet olsun.
Uyku, uykuluk,
milletin a-
Uykuluk gösterelim.
uykuluk kaçan. Vallahi göz hakkına girdik aslında insanların ama bizi affetsin
Hı hı. Artık şöyle de koyalım.
ya bana
sevgili izleyenler.
Bu dikkat edin hocamda da
çok kokoreç rastlıyor. Böyle gidiyorum televizyonlara. Ben gidiyorum kokoreç var.
Hocam siz geliyorsunuz diye de
hemen geliyor.
Benim öyle mi oluyor?
birazcık kokoreç yapmış olabiliriz hocam yani.
Vallahi öyle mi acaba?
Sizi sevdiğiniz şeyle sizi ağırlamak istedik.
Şimdi bunu şişten kestik.
Hı hı.
Bakın şu gördüğünüz bakın bembeyaz şey uykuluk.
Uykuluk. Evet.
Hı hı.
Bakın şu yağ ile karıştırıyorlar. Bakın tamamı uykuluk. Kamera yakınlaşabilir.
Hı hı, görüyoruz şu anda.
Bakın şu parça. Ben burada bıçakla da müdahale edeceğim ona.
Hı hı.
Ufak bir insizyon açıyorum hocam.
Aç bakalım.
Hı hı.
Şöyle tamamı uykuluktur.
Hı hı.
Bunlar e, süt kuzu bağırsağıyla beraber yaklaşık 6 saat boyunca yavaş yavaş yakılmadan pişirilmiştir.
Hı hı. O uykuluk 6 saatte mi pişti Oğuzhan Bey?
6 saatte pişti. Bakın bu hala e, tandırlana tandırlana yavaş yavaş meşe kömüründe pişiyor. Bunu yüksek ateşe göstermemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani yakmamanız,
Tabii.
Zaten orada da sağlık açısından da zararlı olan
kurutmamanız gerekiyor.
Tabii.
kısmı bertaraf ediyoruz değil mi?
Yanan her şey böyle kavrulan şeyler zararlıdır.
Tabii yanan.
Hı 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 hı.
Pratik olarak bunu söyleyebiliriz.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Yerli kuzu kullanıyoruz. El temizliği çok önemli. Şimdi hocam anlatıyor. Bunun içinde floralar var insana geçecek diyor. E, Siz bunu kostiğin içine koyarsanız ne olur?
Hı hı.
Vücuda kimyasallar girer. Artık hocam bunları kostikle temizliyorlar. Çamaşır suyu ve kirece basıyorlar.
Hı hı.
Evet.
Çünkü el işçiliği pahalı ve kimse artık yapmak istemiyor. Masraftan kaçmak için Kostiye batırıyorlar. Bunlar tamamen el temizliği temizleniyor. Anneanne formülleriyle sirkede bekletiliyor. Tekrar tekrar yıkanılıyor. Hortum takılıyor, çevriliyor. Pırıl pırıl hale getiriliyor.
Hı hı.
Yani işine teknoloji girmiyor.
Dizlerinde.
Zaten
Teknoloji girmiyor.
Evet.
teknoloji giren her yerde
Değil mi
Her bir sorun var.
bir problem var.
hocam? Gelenek geleneksel olan şeyler bozulunca
Evet.
Aynen öyle.
sağlık da bozuluyor.
Zaten bizim sağlığımızı biz geleneksel, geleneklerden uzaklaşmak bozdu.
Sağlık da bozuluyor. Ne varsa
Hı hı.
Bizim yapmamız gereken şey atalarımızın, dedelerimizin yaptığını aynen uygulamakta.
atalarımızda varmış. Biz de zaten dedelerden babalardan attım hocam.
Bana kekik atmadın galiba.
Çok atmıyorum etin tadının önüne geçmesin diye gerisini size bırakıyorum ben.
Attın mı? Ha.
Hı hı.
Şuradan bir daha devam edebilirsiniz.
Mesela bazıları e, koyun eti yiyemiyorlar
Vallahi edelim.
Hatta beraber yiyelim hocam.
ya.
Çatalım var mı sen? Ben ekmek yemek istemiyorum.
Çatal bulamadım ben.
Ulan.
En üst çekmecede o zaman. E, mesela koyun etini ye- yemeyenler e, kimyonla o kokuyu bastırabilirler değil mi?
Şimdi misafir olunca.
Ben mesela ha,
Ben başka bir şey söyleyeyim. Çok güzel bir şey söylediniz ya. Biz de çok müzdaribiz.
kokuyor yemiyorum derler ya.
Kokuyor yemiyoruz. Kokuyor yemiyoruz. Kokuyor yemiyoruz da bir şey yok. Kuzu eti kokmaz. Kesinlikle kokmaz. Kuzu eti burçak burçak kuzu et tadı vardır. Böyle küspe kokar. Küspe kötü bir şeydir. Bu kuzu değildir çünkü.
Hı hı.
Şimdi burada hocam da siz de tadacaksınız kokmuyor diyeceksiniz. Kokmama sebebi gerçek kuzu kullanıyor. Şimdi hayvanı ahırda e, mamalarla besliyorlar. Böyle köpek maması gibi yemekler var, yallar var. Bunları yediyorlar ve kokuyor ve bazı hayvan ırkları gereği de kokar. Eğer gerçek Trakya süt kuzusu,
Çok güzel ya.
Ay hocam ne güzel.
hocama duyun.
Hocam döndü çok güzel ya dedi.
Gerçek Trakya süt kuzusu kullanıyorsanız hayvan eğer bir yaşa girmemişse kat'i surette kokmaz. Koku varsa da uzak durun o tehlikeli bir şeydir zaten. İnsanlar maalesef yanlış öğrendiler, yanlış öğrettiler. Bize dedelerimizden yani burçak diye bir laf vardır. Burçak burçak kuzu kokar. Bu kötü bir koku değildir. Böyle etin kendi doğal hoş kokusudur. Bunun dışında böyle ahır gibi kokar, ağır. O hayvana şeker pancarı yedirler hemen şişsin diye.
Hı hı.
Bu koku varsa zaten o etten uzak durun o ette hile var.
Yalnız Oğuzhan o kadar yanlış zamanda yanına geldi ki ben hocamı kaybettim yalnız.
Evet.
Şu anda hocam dağıldı yemeğe güzel valla.
hocam mest oldu, mest oldu hocam.
Vallahi çok güzel. Eline sağlık Oğuzhan'cığım.
Bakın hocam uykuluk. Şöyle atın pamuk gibi ağzına yiyecek.
Evet evet yedim.
Ve başka bir şey söyleyeceğim ben.
Attım attım evet.
Hocam damağınızda değil, değil.
Yağ değil değil mi o? Yani yağ gibi gözüküyor ama değil.
Kesinlikle değil.
Hı
Ha, işte bizim dezavantajımız o. Hatta ben yağı tanımım. Yağı biraz daha karan, e, kahverengiye kaçar.
hı.
Yağın rengi. Bu biraz daha böyle işkembeye benzer.
Hı hı. Evet evet aynen işkembe rengi.
İşkembenin rengindedir. Beyazdır. Hocam yediniz birkaç dakikadır da yiyorsunuz.
Ekru gibi daha çok.
Damağınızda, dudağınızda bir donma var mı? Varsa tabak direkt kafama atın. Canlı yayında iç.
Elini de atayım. Çok güzel.
Çok güzel değil mi hocam?
İşte
Hakkını ben daha tatmadım ama kokusu
Oğuzhan.
damakta donuyorsa onda da hile vardır.
yetti bana.
Gerçek formül kokoreç değildir.
Evet.
Bir de daha tehlikelisi var. İşte şey diyorlar. Kokoreçten ben zehirlendim diyor.
Hı hı.
Üç gün hastanelik oldum, hastaneden çıkamadım. Öyle bir dünya yok. Kokoreç tedavi eder, kokoreç hasta etmez. Nasıl hasta ediyor?
Daha fazla para kazanmak için atıyorlar. 3 gün boyunca ileri geri, ileri geri, ileri.
Ha, kullanılmış şey gidip geliyor dolayısıyla bakteri üretiyor.
Aynen öyle.
Hmm.
Bazılarınız ne dediğimi çok iyi anlayacaklar. Bazı kokoreççilerin hemen tahtanın altında bir çekmece vardır. O çekmece açıktır. Kestikleri oraya ekmek kırıntılarıyla beraber atarlar. Akşam topluyorlar onu tavaya geri koyuyorlar. Ertesi gün satıyorlar. İşte bu yüzden bakteri gelişiyor ve hasta oluyorsunuz.
Aa. Önemli bir nokta çekmeceli olmamasına da biraz dikkat edeceğiz belki.
Ya artık gerçekten biz şeyi söyledik, anlattık.
Hepsi için demeyelim ama herkesi zan altında bırakmayalım elbette ki.
Birkaç senedir izah ediyoruz. Programlar da çektik. Kestirin bir de onda da hile yapmaya başladılar. Gerçekten artık kime güveneceğinizi bilmiyorum ama iyi seçici olmak lazım.
Hı hı hı.
Gerçekten kokuyorsa, daha önceden doğranmışsa, böyle kayış gibi ise onda bir tehlike vardır uzak durun.
Hocam çok önemli bir yere değindi. Hani yemeğin tekrar ısıtılıp ısıtılıp e, ne düşünüyorsunuz?
Hele yaz günleri o e, dışarıda bırakılmışsa yazın sıcaklık kolaylıkla bu salmonella mikropları var.
Evet. Hı hı.
Onlar çok kolay ürer.
Çok ürüyor.
Besin zehirlenmesi çok gözükür yazıkın. Onun için dikkat etmek lazım.
Evet hatta toplu düğünlerde falan hocam ne kadar çok oluyor.
Aynen.
Özellikle etli pilav, tavuk.
Pastadan, etten, pilavdan hepsinin oluyor.
Şöyle oluyor. E, temizliği bir de rafı silmek algılıyorlar. Şimdi bulaşma dediğimiz şey elinizin dokunduğu, temas ettiğiniz her yerden bulaşma olur.
Hı hı.
Tezgahın altını kaldırıp bir akşamları çamaşır dezenfektanla bir silseler o sorun da uzaklaşır.
Hı hı.
Taze mal yapılınsa o sorun da uzaklaşır. Tezgahın altında e, suyu akıyor etin e, günlerce o temizlenmiyor. İşte e, daha detaylı temizlik, gıda hijyeni eğitimi arkadaşların alması gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Devletimiz de çok destekliyor bu işleri, e, peşinden koşturuyor.
Hı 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 hı.
Ama kaçmalar arada e, olabiliyor. E, dediğim gibi günlük yapılması lazım. Doğru ellerle çok sağlıklı bir şeydir. Ben uluslararası gönderim yapıyorum.
Hı hı.
Kemoterapi hastalarına hocam, e, kemoterapi gören hastaların bağışıklıklarını toplasınlar diye yurt dışına gönderiyorum,
Tabii.
O kadar.
yetiştiremiyorum.
Siz probiyotik var dediniz değil mi hocam?
Tabii tabii mikrop var.
Hani kefirdeki, yoğurttaki gibi.
Ateşli olmasına rağmen o bağırsağın e, iç kısmında o mukozanın altında bakteriler gene kalıyor. Aynı yoğurt gibi mesela yoğurt
Hı hı.
Evet hocam.
sütü biz mayalamadan önce ne yaparız?
Hı hı.
Bir taşım kaynatılır.
Kaynatırız. Evet.
Geleneksel yöntem budur.
Aha.
Ee, ama orada zararlı mikroplar ölür. Faydalı olan mikroplar gene kalır. Yoğurt probiyotiktir. Probiyotik vardır yoğurtta.
Hı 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 hı.
Ama şimdi biliyorsunuz piyasada probiyotikli yoğurt çıktı diye e, payla satıyorlar.
Hı hı.
Evet.
Ya onda zaten yoğurtta probiyotik yoksa o zaten yoğurt değildir ki.
Değildir.
Başka bir şeydi.
O beyaz bir su, kireçli su gibi öyle bir şeydir yani.
Aha, aha.
Bunun içinde vardır. Bunda e, probiyotikten zengin bir gıdadır.
Hı hı. Şimdi
Çok
Ben
meşe kömürü kullanıyorum dedi e, Oğuzhan
tabii ki.
hı, hı.
Bey. Onu soracağım hocam. Hani kömürde pişen şeyler ö- özellikle hani göğüs hastalıkları için de sormuş olayım.
Şöyle e, tabii ateşin mutlaka üzerinde olması, yanması, e, ateşe yakın olması, aniden
Şimdi ben anlatsın o zaman bir şey ekleyeceğim.
Hı hı.
sıcaklıkta, e, yüksek hararette kızartma da tavada yapılan da son derece sakıncalı. Zaten yağların yanmasıyla hep bu trans yağlar oluyor. Yağınız istediği kadar E, kaliteli yağ olsun.
Trans yağ dönüşüyor evet.
Zeytinyağı da öyle mesela değil mi? Soğuk sızma zeytinyağını herkese tavsiye ediyoruz ama o yağı da
Evet.
Yakar.
şayet e, yakarsanız o da zararlı trans yağ haline dönüşür.
Aa onu
Neyi
Tabii
bilmiyordum ben.
yakarsanız zararlı oluyor.
Aha.
Yakılan şeylerden uzak. Mesela e, patateste de aynı şey var. Her şeyde yandığı zaman e, zararlı kimyasallar ortaya çıkıyor.
Hı hı. Şimdi bu işin bir hilesi daha var. O da kömürlü oluyor.
Hı hı.
Ee, doğal doğal Küba kömürü diye e,
Sen fazla meslek sırrı verme yalnız.
Gitti bütün sırlar.
baskılı baskılı kömürler veriliyor. Yüksek kalorili. Sabah yakıyorsunuz akşama kadar aynı kaloride bunun iki katı ateş veriyor.
Hı hı.
Ee, bunları %90'ını kimyasalla yani atık parçalarla üretiyorlar. Araba lastiğinden kalmış bilmem nesi petrol
Petrol ürünlerinden tabii.
Petrol.
ürünlerine kadar baskılıyorlar, presliyorlar. Doğal ağaç diyorlar. Şimdi bunu arkadaşlar gerçekten bilmiyorlar. İnsanların çoğu da kötü niyetli değil, bilmedikleri için oluyor.
Hı hı.
Çünkü insanların ne anlattığına inanıyorlar.
Yaygın olan davranış o olduğu için
Yaygın olan Ne yapıyor?
Bir de o pratik oluyor ya.
yapıyorlar belki de.
Daha maliyeti düşük oluyor.
Pratik oluyor. Kül bırakmıyor, maliyeti düşük.
Hı hı hı.
Sabah yakıyor, akşama kadar aynı ama inanılmaz bir enerji veriyor ve bir avantajı daha sağlıyor. Birden dış kabuğunu yakıyor mesela. İçi çiğ kalıyor.
Pişmiş gibi götürün.
Mal ne yapıyor? Fire vermiyor. Fire vermeyince de benden 10 tane daha fazla satıyor. Ama çok yanlış. Kendisi için çok yanlış. Hocam göğüs hastalıkları uzmanı akciğer kanseri oluyorlar. Ee, astım bronşit oluyorlar.
Hı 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 hı.
Ya bura bayağı ısındı geçelim mi Selim?
Ciğerlerine zararlı.
Hadi geçelim hocam.
Selim bir yere gidelim biz.
Evet teşekkür ediyoruz.
Rica